Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugün çekici sorular ile bağıl hareket konusunu arkadaşlar sizlere anlatacağım. Ya hocam çekici demek ne demek? Gerçekten arkadaşlar bağıl hareket sizler de biliyorsunuz ki konu bilgisi olarak çok karışık değil. Ama bazı soru tipleri gerçekten sıra dışı. Bu olayın mantığını bize kavratacak sorular. O sorularla beraber ve özellikle sunumun sonuna doğru kaliteli, karizmatik ve atletik sorularla arkadaşlar olayı kavratacağız. Bağıl hareketin hemen köküne iniyorum. Bağıl kelimesini duyunca ne anlıyoruz? Burada bir bağlılık var arkadaşlar. İki cismin birbirine göre hareketine, birbirine bağlı hareketine biz bağıl hareket diyoruz. Zaten formül olarak da biliyoruz ki V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Ama burada arkadaşlar iki önemli noktanın altını çizmek istiyorum. Bir, burada arkadaşlar V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci yaptığımızda öğrenciler hep şunu soruyor. Hocam kimden kimi çıkartacağım? Ben de diyorum ki bununla ilgili bir kodlama yapalım diyorum. Kodlamamız ne olsun? Bakan göz, bakan göz çıkarılır. Yani arkadaşlar kim bakıyorsa, kim gözlemliyorsa, kim röntgenci ise röntgencinin bakan gözün gözünü çıkartıyorum. O yüzden gözlemciyi çıkartıyorum, eksiyle yazıyorum. İkinci önemli noktamız arkadaşlar. Hatırlayın, hız nasıl bir büyüklüktür? Hız vektörel bir büyüklüktür. O yüzden buradaki işlemlerin tamamını arkadaşlar vektörel olarak yapmalısınız. O yüzden lütfen buradaki işlemler vektörel işlemlerdir. Bir vektörün önüne eksi işaretinin gelmesi demek ters çevirmek demektir. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Peki karşımıza kaç farklı ifade çıkıyor? Arkadaşlar karşımıza üç farklı ifade çıkacak. Yani bağıl hareketle ilgili bir soru gördüğümüzde üç farklı ifade gelecek. bir. Diyecek ki K'dan bakan bir gözlemci L'yi nasıl görür? Bakın arkadaşlar kimden bakıyor gözlemci? K'dan bakıyor. O zaman gözlemci kim? K. Gözlemci K ise V bağıl eşittir. Bakan göz çıkartılır. V L eksi bakan gözü çıkarttım, V K diyorum. Peki ikinci ifademiz L'nin K'ya göre hızı nedir? Bakın L'nin kime göre hızı diyorum? Diyor ki K'ya göre hızı. Yine diyorum ki ben de V bağıl vektörel olarak eşittir. Röntgenci kim? K. V L eksi V K diyoruz. Arkadaşlar üçüncü ifademizde de demiş ki bu ifade çok kafa karıştırıcı. Şu iki ifadenin dışında karizmatik ve atletik bir ifade. Dikkat ediyoruz.
Ve diyormuş ki bize K cismi L'ye bakarak kendisini hangi hızda görür? Yani K kendini L'nin yerine koysun, L'den kendine baksın. L'den kendine baktı. Yani K kendi kendini röntgenleyen bir sapık. Dolayısıyla arkadaşlar böyle sapıkça bir ifade gördüğünüzde burada bir terslik var diyoruz. K cismi L'ye bakarak kendisini dediği için röntgenci L oluyor. V bağıl eşittir V K eksi V L yapıyoruz. Dolayısıyla bu üç ifade karşımıza çıkıyor. Bu üç ifadeyi iyi bilir isek sıkıntı yaşamadan bağıl hareketi hallederiz. Şimdi değerli arkadaşlar iki üç tane böyle incik boncuk terazi lastik jimnastik soru çözeceğim. Ondan sonra hakikaten kaliteli sorularla olayı oturtacağız. Eşit kare bölmeli şekildeki düzlemde K L araçlarının yere göre hızları V K ve V L'dir. Buna göre K aracının L'ye göre hızı hangisidir? Bakın K aracının kime göre arkadaşlar? L'ye göre. Hemen diyorum ki V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Bakan göz çıkarılır diyorum. Kim bakıyor? Kim röntgenliyor? L. L'ye göre dediği için eksi V L yapacağım. K ile bir araya getireceğim ama aman dikkat, bu işlemlerin tamamını nasıl yapıyorum? Vektörel olarak yapıyorum. L'yi vektörel olarak ters çeviriyorum. K'nın ucuna getiriyorum. Ters çevirdim arkadaşlar. Bakın eksi V L oldu. Açıkta kalan uçları birleştirip okları kafa kafaya verdiğimde neyi buldum? K'nın L'ye göre hızını bulmuş olduk. Kolay bir soru, kavratıcı bir soru. Maksat zaten olayın mantığını oturtmak bu soruda. Hemen diğer sorumuza geçtik. Bu da hemen hemen klasik, karşınıza çıkabilecek konunun mantığını kavratacak soru tiplerinden biri. Demiş ki yere göre hızı verilen Y cismi. Bakın bu hız yerden bakan birine göre sola doğru eksi üç V. Y cismine göre hızı verilen X cismi. Ne demek Y cismine göre? Yerden bakan birinin gördüğü hız değil. Y'nin üzerinde duran birinin gördüğü hız bu arkadaşlar. Yere göre hızı iki V olan gözlemci X cisminin hızını nasıl görür demiş. Bakın arkadaşlar, X cisminin hızı ne? Kime göre? Yere göre hızı iki V olan gözlemciye göre. Yani bu adam gözlemci. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci ve elbette bunlar vektörel. O zaman önce cismin yere göre hızını bulacağım. Şu X cismi hiç hareket etmiyor olsaydı Y onu sola doğru eksi üç V ile götürürdü. Ama X cismi sağa doğru V ile gitmiş. O zaman Y sola üç götürdü. X sağa doğru iki gel, bir geldiği için ben X cismini sanki sola doğru iki V ile gidiyormuş gibi görürüm. Yani buna eksi iki V diyebilirim.
Bu kimin hızı? X cisminin hızı. O zaman cismin hızı arkadaşlar eksi iki V. Eksi gözlemcinin hızı arkadaşlar. Gözlemci sağa doğru iki V ile gidiyordu. Eksi bakan göz çıkarılır olduğu için bu da eksi iki V oldu ve bu gözlemci X'in hızını eksi dört V gördü. Ya hocam çok karışık değil mi? Evet arkadaşlar, böyle yapınca karışık ama ikinci bir çözüm metodu daha sunalım size. Şimdi Y cismi sola doğru eksi üç V ile gitti. X cismi onun üzerinde sağa doğru V ile gitti. Biri sola üç, biri sağa doğru V olunca X cisminin toplam hızı yere doğru eksi iki V oldu. Bu gözlemci de sağa doğru iki V ile gidiyor. Arkadaşlar bakın çok basit bir mantık günlük hayattan. Ya bir araba sola doğru gitti, bir araba sağa doğru gitti. Bunlar birbirinden dört birim uzaklaşır. Dolayısıyla bunların birbirine göre hızı dört V'dir. E bunların birbirine göre hızı dört V ve X cismi sola doğru gittiği için X cisminin hızını eksi dört V olarak algılarım. Bu da mantıksal bir çözüm. İlla formüle gömmeye gerek yok olayı. Peki devam ettik arkadaşlar. Şu grafik soruları da mutlaka karşımıza geliyor. Dikkatinizi çekmek için bu iki soruyu koydum. Biri hız zaman grafiği, diğeri konum zaman grafiği. Demiş ki arkadaşlar K ve L araçlarının hız zaman grafiğini verdim. Buna göre L'den bakan gözlemci, röntgenci kim arkadaşlar? L. Bakan göz çıkarılır. K aracının hızını ne görür demiş. Hemen bu şekli anlaşılabilir bir hale getiriyorum. K aracı var, sağa doğru on metre bölü saniye ile gidiyor. Ya hocam sağa doğru olduğunu nereden anladın? K sıfırın üzerinde artı yönde, sağ tarafta artı yöndür. Bu da kim arkadaşlar? L aracı. L aracı da sola doğru gidiyor. Nereden anladım? Eksi olarak vermiş hızını. Eksi beş metre bölü saniye. L'den bakan dediği için L'yi ters çeviriyorum. Yani çıkartıyorum. Sağa doğru beş metre bölü saniye yaptım. İki hız da aynı tarafı olduğu için topladım. L'den bakan biri K'nın hızını artı yönde on beş metre bölü saniye gördü. Zaten bu grafik hız zaman grafiği olduğu için arkadaşlar direkt işleme başlayabildim. Ama eğer bana verilen grafik konum zaman grafiği ise konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi verirdi arkadaşlar? Hızı verirdi. Bu eğimler, altta kalan alanlar ne işime yarar, nasıl kullanılır? Bunların hepsini konu anlatımı olarak yaptık. Lütfen grafik yorumları kısmına bakın arkadaşlar konu anlatımlarında. Peki konum zaman grafiğine bakıyorum. Aman dikkat. Arkadaşlar K'nın konumu on beşten sıfıra gelmiş. Hız neydi arkadaşlar? Delta X bölü delta T. Delta X dediğimiz şey neydi? Yer değiştirme. Onu da nasıl buluyordum? Son konumdan ilk konumu vektörel olarak çıkartıyordum. Şimdi K'nın son konumu ne? sıfır.
K'nın ilk konumu ne? on beş. sıfır eksi on beş bölü geçen süre üç yaparsam K'nın hızının eksi beş olduğunu bulurum. Zaten K'nın konumu artı on beşten sıfıra geliyorsa bu adam eksi yönde gidiyordur. Kahraman olmama gerek yok bunu bulmak için. Aynı işlemi L için yapıyorum. L'nin son konumu sıfır. Bakın eksi altıdan sıfıra gelmiş. Son konumu sıfır. Eksi ilk konumu eksi altı bölü geçen süre üç. Ne çıktı arkadaşlar burası? Artı altı bölü üçten iki metre bölü saniye. Demek ki L'nin hızı da arkadaşlar artı iki metre bölü saniye. Zaten adam eksi altıdan sıfıra gelmiş. Ya adamın konumu eksiden artıya doğru gidiyor. Demek ki bu adam artı yönde hareket ediyor. Peki kimin kime göre hızı? K aracının L aracına göre hızı. Röntgenci kim? L. O zaman diyorum ki K'nın hızını aldım. Aynen. Eksi altı metre bölü saniye. Eksi L aracına göre bakan göz çıkartılır. iki yaptım. Dolayısıyla eksi sekiz metre bölü saniye çıktı. Hemen arkadaşlar biraz daha zor sorulara doğru gidiyoruz. Bir yorum sorusu olmazsa olmazımız. K ve L araçlarının hız zaman grafiğini verdim diyor. Bu adamlar aynı yerden harekete başlıyor. Yani elimde bir tane K var, bir tane de L aracı var. Bu adamlar aynı yerden harekete başlamışlar. K'nın hızı V, art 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 hızını sen iki V'ye getir. L'nin hızı ise arkadaşlar eksi V imiş. Yani sola doğru gidiyormuş. Sen de yavaşla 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 belirli bir süre sonra hızını sıfır yap. Olay bu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K'nın L'ye göre hızı azalmaktadır. He, şimdi adam diyor ki K'nın L'ye göre hızı azalıyor. K'nın kime göre diyorum? L'ye göre. E o zaman V bağıl eşittir K'nın L'ye göre dediği için röntgenci L bakan göz çıkarılır dedim, çıkarttım. Bunu arkadaşlar değişik şekilde bulabiliriz ama ben size önce klasik bir çözüm, sonra da mantıksal, yani grafikten daha pratik bir çözüm söyleyeceğim. İlk durumda arkadaşlar K'nın hızı neydi? V idi. L'nin hızı eksi V idi. Bakan göz çıkarılır dediğimde V eksi eksi V yapınca bu iki V çıktı. Son durumda L'nin hızı sıfır, K'nın hızı iki V. Yine iki V, K'nın hızı, L'nin hızı da sıfır. E ne çıktı? iki V çıktı bağıl hız. İlk durumda da iki V, son durumda da iki V. O zaman K'nın L'ye göre hızı azalmamaktadır. K'nın hızı L'ye göre sabittir, değişmiyor. Ya hocam peki bunu başka nasıl anlarız? Arkadaşlar bakın. Normalde iki aracın hız zaman grafikleri arasındaki fark, şurası V, burası eksi V, aradaki fark iki V.
Şu noktaya geldim. Şu aradaki fark yine iki V'ye sıfır, yine iki V'dir. Yani bu araçların hızları arasındaki değer değişmemiş. O zaman araçların birbirlerine göre hızları, yani bağıl hızları sabittir, değişmemektedir. Peki araçlar birbirinden uzaklaşıyor. Şimdi bu araçlar ilk başta yan yanaydı. E, K aracı artı yönde hızlandı, L aracı eksi yönde yavaşladı. Yani bu buraya, bu buraya geldi. Araçlar birbirinden elbette uzaklaştılar. Yani aslında mantıksal olarak gittiğimizde arkadaşlar çok fazla canımızı sıkmadan çözebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz daha karizmatik sorulara geldik. Birinci sorumuz bu. üç tane karizmatik ve atletik soru sizler için sıralıyorum. Dikkat edin, X aracı V sabit hızıyla gidiyor. Y aracı da beş V'lik sabit hızla gidiyormuş. Buna göre Y cisminin X cismine göre hızı nedir? Kime göre? X cismine göre. O zaman V bağıl vektörel olarak eşittir. X cismine göre dediği için V'ye eksi Vx yapıyorum. Bakan göz çıkarılır diyorum. Ama ya şekle baktım biraz garip. Arkadaşlar açılı, biri yatayda biri eğik düzlemde bir şey görürseniz hemen getirin. Bunları X Y koordinat sistemi üzerine yerleştirin. Şimdi X Y koordinat sistemi üzerinde önce X'i alıyorum. X cisminin hızı sağa doğru V. Sonra Y'yi alıyorum. Bakın arkadaşlar Y'yi şöyle alsam şu açı elli üç ya. Ben getirdim buraya Y'yi aldım. E, Y'nin hızı zaten beş V. Şu açı elli üç ise burası da elli üç. Benim için şu açı da elli üç derecedir. Ama aman dikkat. Bu soruda röntgenci kim arkadaşlar? Röntgenci X. Yani şu X'i ben eksi X yapmam demek sola doğru ters çevirmem demek. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Hemen dikiyorum. Kimi dikiyorum arkadaşlar? Eğimli olan adam daima dikilir. Bu adam eğimli durduğu için bunu dikiyorum. Bunun biliyorsunuz hani çok uzatmaya gerek yok. Bir dört V aşağıya doğru diki var. Bir de sola doğru üç V'lik diki var. Şu üç V ile V birbirini destekledi. Sola doğru dört V çıktı. Aşağıya doğru da bir dört V var. Aralarındaki açı doksan derece olduğu için bileşkesi dört V kök iki çıktı. Gerçekten sıra dışı tatlı, hoş bir soru. Şimdi devam ettik hocam. Başka tatlı sorun var mı? Hemen geliyor arkadaşlar. Eminim şunu görünce hepiniz mutlu oldunuz. Mutluluğunuzu benimle paylaşabilirsiniz. Bakın R ve iki R yarıçaplı eş merkezli arkadaşlar kasnaklar var. K ve L cisimleri var. K'nın L'ye göre hızı nedir demiş. Kime göre? L'ye göre. O zaman V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci diyorum. Burada kim kimi röntgenliyor, kim kimi gözlemliyor? L K'yı röntgenliyor. V K eksi V L diyorum. Ama başka bir problemim daha var. K'nın hızı aşağıya doğru V ise L'nin hızı yukarıya doğrudur. Ama K burada R yarıçapa dolandığında hızı V ise L iki R yarıçapa dolandığında hızı iki V olacaktır. Ve devam ettim. K'nın hızı aşağıya doğru ve eksi V L yapıyorum. Eksi V L demek ne demek? L'yi ters çevirip K ile toplamak demek. İki hız aynı tarafı olduğu için hızı aşağıya doğru üç V olacaktır. Kimin hızı? K'nın L'ye göre hızı. Güzel değişik bir soru olmuş oldu arkadaşlar ve son soruyla sizlere veda ediyorum. Bu da dinamik bağıl hız karışık bir soru olmuş. İçerisinde birazcık basit makinede var. Hatırlayın, basit makinelerde şöyle bir bilgimiz vardı arkadaşlar. Hareketli bir makara sisteminde hepiniz hatırlarsınız. Yükün H gelmesi için ipi iki H çekerdik. Yük V hızıyla yukarı gelirse ip iki V hızıyla hareket ederdi. Şimdi çok olayı dallandırıp budaklandırmıyorum. Beni şu hız kısımları ilgilendiriyor. O zaman buradaki yük V ile giderse ipe bağlı olan şu K cismi iki V ile gelir. Sorumun püf noktası burası. Ama bize ne demiş? K cisminin L'ye göre hızı nedir? K cisminin hızı sağa doğru iki V. L'ye göre dediği için L'yi ters çevirdim ve şu bileşkeyi buluyorum. Aradaki açının doksan derece olduğunu biliyorum. iki V, V yaparsam burası V kök beş çıkar. Sevgili arkadaşlar, Allah tuttuğunuzu net yapsın. Hepinize başarılar.